Ve selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Oyun oynuyoruz Eymen'le birlikte. Evet Eymen. Evet, sözü Eymen'e alalım. Eymen konuşalım. Alo Eymen. Bak.
Alo.
Oğlum. Evet.
Ne, diye,
Oğlum bari bana reklam yap.
ne diyeceğim?
Evet Eymen birkaç tane sıkıntı.
Abone olun.
Evet. E, Eymen.
Emek veriyor.
Evet, hem de baya baya. Neyse, bunlara çok emek veriyorum. Edit yapmayacağım bunda. Her, her şeyi çoğu videomda artık edit yapmaya başladım. Ama bunda edit yapmayacağım. Değil mi? Oha. Şu an battaniyenin üzerinde çekiyorum da çok rahat. Neyse. Hemen gel geliyoruz. Yani oyuna birazdan gireceğiz. bir, iki, üç girdik. Evet arkadaşlar, geldik biz. Ee, hemen uçaklara atlayacağız. Ee, Eymen beni takip ediyor mu? Hemen bakalım. Takip ediyor mu lan? Eymen takip
Evet.
bakalım. Evet, takip ediyormuş. Ee, altı yüz altmış altı ay altı yüz altmış abone olduk. Herkes için buraya kadar getirdikleri için teşekkür ederim. Vural, Vural İzil gibi oynayamadığım için, yani Vural İzil abi gibi oynayamadığım için özür dilerim. Yani ben öyle bir YouTuber değilim. Yani ama yine, yine de iyi oynuyorum. Değil mi Eymen?
Evet.
Ama yani ben üç dört yıldırdan beri, yani bu hesabım dört beş dokuz aylık falan. Yani bu biraz daha yeni bir hesabım. Ama önceki bir hesabım vardı annemin telefonundan. Ee, o herhalde üç dört yıl olmuştur ya. En az beş yıl vardır. Yani üç dört yaşında falan başlamıştım. Pek de kullanmıyorum. Çünkü yani kocaman tablet. Babam bir dur. Kırık kafa kırık baba renk kadar. Gündüz uyur geceleri renk katar. Manita bum bum. Oğlum.
Head toward this point.
Kanka. Kanka alo.
Efendim.
Evet he, tamam.
Alo.
Alo alo tamam oğlum.
Alo.
Ka- kaç F P S'sin?
Sesim kaç abone miyim?
F P S. Ha var ya. Şu an en iyi şeyleri bulmaya çalışıyorum. Gündüz uyuyor gece. Dur lan, en üst katta. En üstte, en üst katta güzel silah varsa onu ben alayım.
Attım da ölmedi. Abi ver şunu. Şöyle güzel bir tabanca falan var mı ya? Oğlum senin ses niye bu kadar kötü?
Islan.
Benim ses nasıl geliyor?
İyi.
Ses kastım, adam var. Aga bu arada güzel ses kasıldı mı? Harbi yani çok iyi işler bile çıkarabiliyorsun bazen. D B S mi? Ver aga. Şimdi var ya benden korksunlar. Oha lan. Alo Eymen.
Nerede?
Help! Don't give up. Your teammates can still recall you.
Arkandayım.
Tamam. Tren falan yapma. O... Abi sen bu taraflarda öldün. Aga en kötü ben ölürüm ya. Ölürsem de yeni oyuna gireriz.
Kanka sen şuraya gitsene ya. Adam ölümü diye.
Nereye?
Bak işaretledim oraya. Varmış.
Bak işaret, işaret yok ki.
Adam ölmüyor. Ya abi oha ya, adam ölmüyor. Ama oha harbi adam ölmüyor ya. E, dört beş tane adam var. Bir bak yerimdeki adam sıktı. Bir ben sıktım. E, adam ölmüyor ki aga. Abi harbi git ya. Sana demiyorum kanka. Hadi gel yeni mo. Ah, biraz sinir oldum. Evet buralarda çok sinir oldum arkadaşlar. Ama tek sıkıntı bunlar. <clears throat> Neyse devam edelim lan o zaman. Hazır ol. Babam bir dur. Masajı sırrından kırık kafası.
Keşke birlikte bu oyna.
Ka bunda bak birlikte benden ayrılma.
Muhabbet.
Tamam mı? Gündüz uyur, geceleri renk katar, manita bum bum.
Tamam.
Evet. Bu, bu bölümün adını biliyor, biliyorlar. Ee, P U B G yeni arkadaşım beni çıldırtıyor. P U B G yeni başlayan arkadaşım beni çıldırtıyor. Bölüm üç. Babam, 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 babam bir bir dur. Masajı önceden kırık kafa. Oo, oo, karışık sandık vardı. Mükemmel, o zaman hemen atalım arkadaşlar. Bak bak benim şimdi şans sizde. Bakalım ne gelecek. Bu benim şansım aga. Ya Allah, bismillah. Yok yok kötü verdi. Bakın hissetti. Hisset. Ben şu ruh yiyen bilmem bir şeyler almak istiyorum da onlar da çok pahalı. Yani ucalarak çok pahalı. Neyse. Bu videoluk bu kadardı. Daha fazla oynamak istemiyorum. Görüşürüz arkadaşlar. Bye bye.